Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler. Evet sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Bakalım bu hafta oğlakları neler bekleyecek? Evet, açılımı yapıyorum arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda paylaşım yaparsanız seviniriz. Evet sevgili oğlaklar. Şimdi bu hafta arkadaşlar önemli bir haftadayız. Öncelikle bazı bilgileri de vereceğim tabii. Şimdi bu hafta arkadaşlar on birinde bir tutulma gerçekleşecek Yay burcunda. Ve bu tutulmaların etkileriyle tabii sizi de etkileyecek durumlar var. Bu yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Ama çok güzel fırsatlarınız da olacak. Bunları çok iyi değerlendirirseniz hem ilişkileriniz açısından hem ailesel konular hem para konuları, bunlarla ilgili iyi bir dönemi atlatacaksınız. Şimdi sevgili oğlaklar, bakın ilk görür görmez burada bir göz var arkadaşlar. Kocaman bir göz. Yani çok nazara geliyorsunuz, onu size söyleyeyim. Yani bir şeyleri çok mu böyle artık insanlara açıyorsunuz ya da dayanamıyorsunuz, söylüyorsunuz. Tabii insanlar dertlerini birilerine illaki açacaklar. Ama bazı insanlar bunu kötüye kullanabiliyor maalesef. Ve böyle bir bakıyorsunuz işleriniz tam yolunda giderken tak bir bakıyorsunuz ters gidiyor. Ve bu nazar etkileri bunları gösteriyor. Şimdi çok temiz bir döneme giriyorsunuz ama bazı sorunları çözmeniz lazım. Özellikle ikili ilişkiler konusunda daha ağırlıklı oğlakların bu hafta. Şimdi para konuları güzel ama bazı riskleri de var bu hafta arkadaşlar. Şimdi yay burcu tutulmalarında genelde ben tutulmalarda hep şunu söylerim. Ee, yani bu şimdi yayın baktığımızda enerjik olarak hem kendi kare açıları. Şimdi bu hafta kare açı çok fazla var. Yani kare açı gezegenlerin birbirleriyle yaptıkları açı. Şimdi Mars'ın etkisi var. Jüpiter'in bir transit geçişi var. E, Uranüs orada bir kare açı yapıyor. E, şimdi siz de ne yapacaksınız? Oğlak ve kış insanları yani ve yükselen oğlaklar bu anlamda para konularında kimle ne anlaşma yapıyorsanız bunlara dikkat edeceksiniz. İşinizle alakalı dengeleri çok iyi sağlamanız lazım. Yani bir işinizi kontrol, e, kontrolü sizin elinizde. Yani başkalarının ağzına bakmayacaksınız. Herkesin ağzı var, konuşuyor yani. Birileri sizi böyle bu şekilde manipüle edebilir. Bunlara dikkat edin. Bu çevrenizdeki yakın arkadaşlarınızdan tutun belki de sizin yani yeni tanıştığınız kişiler, bunlar da sizi böyle bir manipüle edebilir. Şimdi e, Oğlak burçları kolay kolay öyle çok ikna edilen bir burç değil. Yani bu anlamda Oğlak burçları insanı zorlar. Yani çok inatçı yapıları oldukları için oğlakları. Ya zaten işkolikler yani, böyle bir işlerinde güçlerindeler. Kimsenin etine sütüsüne karışmaz.
Yani parayı da iyi tutan bir burç. Yani bu on iki burcun içerisinde gerçekten tutumlu bir burç. Yalnız oğlakların bu inatlaşma şeyleri biraz size zarar verebilir arkadaşlar. Yani karşı cinste biraz inatlaşmalar, zaten bu tutulmada bu kare açılar varken bunlara sakın girişmeyin. Benden size tavsiye, kötü etkisini alırsınız bunun. Yani tutulmalarda genelde bütün burçlar ve yani insanların kafaları karışık olabiliyor. Parayı nereye harcayacağını bilemiyor. Yani şöyle bir miktar elinizden para kayabilir. Nereye harcayacağınızı bilemezsiniz. Yanlış harcamalar yapabilirsiniz. Böyle parayla ilgili bu tarz sıkıntılı durumlar çıkabilir. Yani çok sıkıntılı bir dönem değil ama böyle bir belirsizlik şeyi var. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Bir ağaç sembolü var arkadaşlar. Bir ağaç sembolü görüyorum. Şimdi ağaç e, genelde hemen hemen bütün açılımlarda çıkıyor ama iyi bir işarettir. Kimi açılımda da ben görmüyorum mesela. Çok güzel bir semboldür. Bu aslında zamanında yaptığınız emeklerin karşılığını alacaksınız. Bugün almayacaksınız, yarın almayacaksınız. Kimileri diyecek bu hafta olmadı, şu hafta olmadı, bu ay olmadı, iki ay geçti hala olmadı. Arkadaşlar her şeyin bir zamanı var. E siz bunun olmasını böyle sürekli düşünürseniz biraz serbest bırakacaksınız isteklerinizi. Yani o niyetinizin üstüne gitmeyeceksiniz. Unutacaksınız onu bir kenarda. Siz niyetinizi yapın. Ha, iş konularında çok sıkıntılı bir dönemde olabilirsiniz, ayrı mesele. Ama biraz böyle akışa inanmak lazım biraz. Bakın burada bir terazi sembolü var. Siz bir terazi burcundan birisiyle bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Ee, ama bu terazi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Terazi burcundan kimse burada gözde çıkmış biraz böyle dedikodu şeyi olabilir. Yani böyle laf götürüp getirme durumları olabilir. Biraz dikkat edin. Bu tarz şeyler olabilir. Bunlara biraz dikkat etmekte fayda var. Bir de boğa sembolü var. Bir boğa burcundan kimse, bakın bunda da parayla ilgili siz bir sorunu çözeceksiniz. Biraz bunun üstüne gideceksiniz. Yani bu kişiyle bir iş anlaşması mı yapacaksınız? Belki bir miras durumu vardır. Mirasla ilgili konular vardır. Bunları belki çözebilirsiniz. Ama bu tutulmada çok böyle bu kişilerle ilgili e, kararlar almayın. Yani hatta bu on birinde bu tarz şeylere bile girmeyin derim yani. Şöyle bir bekleyin, on ikisi şu on üçüsü bir geçsin. Tutulmadan sonraki dönemde bir bakarsınız şöyle arkadaşlar. Yani bazıları da yorum yazıyor. Yani şey olarak, yani bütün astrologların hepsi aynı anda her şeyi aynı şekilde söylüyor. Yani arkadaşlar herkes aynı şeyi söyleme gibi bir durum yok yani. Evren nasıl işliyorsa, yani nasıl bir işleyiş varsa herkesin araştırması ona göre çıkıyor yani. Yani bir başka biri farklı anlatmıştır size ya da bir başka birisi farklı anlatır. Hani kimileri çok iyi olacağını söyler, kimileri iyi olmayacağını söyler. Ayrı mesele. Herkesin yorumu farklı. Ama ben çok bir şey görmüyorum işin açıkçası. Hani bu tutulmada.
Yani öyle düşünmemek de lazım yani. O, o enerjiyi çekeriz yani. Çekim yasası denen bir şey işliyor arkadaşlar. Ne kadar düşünürseniz o şeyi onu güçlendirirsiniz. Bunu unutmayın. Burada bir balık sembolü de var. Evet, bir balık burcu var. Bu balık burcu kimse bununla ilgili de bir görüşmeniz olabilir. Belki çok özel bir görüşmeniz olabilir. Bakın yükseleni balık olabilir bu kişinin. Bu kişiyle bir yerde bir buluşma sağlayabilirsiniz sevgili oğlaklar. Evet, bir kova burcu sembolü de var. Yani kova burcu ekseriye oğlaklarda çıkıyor. Ama belki sizin sevgiliniz olmayabilir ya da yeni tanışacağınız kişi de olabilir arkadaşlar. İlla şu anki görüştüğünüz kişi olacak diye bir şey yok. Sadece genel ben sembol okumalarında bunu görüyorum, gördüğümü söylüyorum. Bu arada doğum haritasını e, bilmeyenler tabii ki oluyor. Bunlar e, bunun için danışmanlık almanız gerekiyor arkadaşlar. Özelden WhatsApp'tan bana yazmanız yeterlidir. Yükseleninizi bilmiyorsanız doğum haritanızı detaylı bir şekilde çıkarıyorum. Ona göre hem kendi yolunuzu görebilirsiniz. Yani ne yapacağınızı, hangi burçla anlaşacağınızı ya da anlaşmayacağınızı hayatınızdaki herkesin yüzde yüz burcunu bilemezsiniz tabii. Şimdi sevgili oğlaklar, bir kova sembolü var ama bu kişiyle bir arkadaşlık mı, bir dostluk mu, bir sevgililik mi? Orası biraz belirsiz. Ne olacağı belli değil ama siz bu kişiyle aranızda bir şeyler geçmiş. Bir sıkıntılar olmuş. Bu sıkıntılar çözülebilir. Ya o kişi size dönecek bir şekilde ya da siz gidip o kişiyle irtibata geçip aranızı düzelteceksiniz bir şekilde. Başka türlü bu işler çözülmüyor maalesef. Evet, bir terazinin olduğu yerde de S harfi var yalnız. Bir S harfi görüyorum, evet. Burada bir timsah çıkmış. Bu dönemde aslında oğlaklar kendilerini böyle sabote ettiği ve kontrol ettiği, yani koruduğu bir dönemdeler. Güzel bir dönem, dönemdesiniz. Şimdi sevgili oğlaklar, bakın bir de birisiyle çok ciddi bir ilişkiniz olmuş olabilir. Belki hatta devam edebiliyor, devam edebiliyor olabilir ama ona bir şekilde net dönmeniz gerekiyor. Ama bence bu dolunayda sakın buna girmeyin. Yani ne karar vereceğinizi bilemezsiniz. Biraz e, bazı tartışmalar yaşayabilirsiniz. Böyle bir sosyal medyadan gönderim yapmalar falan, böyle atışmalar olabilir. Bunlara biraz dikkat edin. Onun haricinde bakın burada iki kişiyi görüyorum. Karşılıklı bir şey konuşuluyor burada. Siz birisiyle de önemli bir şey konuşacaksınız. Bir uzun saçlı gibi çıkmış burada sanki. Ama bu önemli konuyu konuşacaksınız.
Evet, at sembolü çıkmış. Güzel bir sembol. Gerçekten bolluk bereketli olduğunuz bir sembol. Yani işinizde başarılı olduğunuz dönemdesiniz ama ilişkilerinizde de bunu dengelemeye dengelemek zorundasınız arkadaşlar. Yoksa e, işiniz zorlaşır yani. Ya hayatınızın sonuna kadar bekar kalmayı tercih edeceksiniz ya da ben hayatımda birileri olsun, bir şeyler olsun. E, yani en azından hayatımı böyle yalnız geçirmeyeyim diyorsanız o zaman bazı şeylere katlanmanız gerekiyor. Yani karşılıklı katlanılması gerekiyor. Yani bir şeyleri ilişkide, bir de ben danışmanlıklarda şunu görüyorum. Yani ilişkide tek taraflı olmaz arkadaşlar. Bakın tek taraflı ilişki yürümez. Bunu defalarca ben söylüyorum. Yani tek taraflı bir şey olmaz. Evet, ilişki koçluğu seansı almak istiyorsanız bana gene özelden de ulaşabilirsiniz. Uluslararası geçerliğe sahip sertifikalarda sahibiz aynı zamanda. Bununla ilgili de özel danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu hizmetler yok. Yani doğum haritası hizmeti yok. Bunlar da var. Bununla ilgili sorunlar yaşıyorsanız dediğim gibi bir e, ulaşabilirsiniz. Şimdi ilişkilerde genelde ben bunu görüyorum ama tek taraflı olmaz arkadaşlar. Yani her iki tarafta bir şeyleri verecek. Yani birisi bir taraf fazla veriyorsa orada bir sıkıntı oluyor maalesef. Yani bu sefer diyor ben bu kadar, ben senden daha fazla mücadele ettim. Ben senden daha fazlasını yaptım. Oluyor yani. O yüzden bunlara girmemek için. Şimdi buradaki sembollere göre de okuduğum için ben bakın burada bir de dua eden birisi çıkmış. Birisinin duasını almışsınız bir kere. Çok güzel. Yani siz birine yardım mı ettiniz bilmiyorum. Bir kurban kestiniz, bir şey de yapmış olabilirsiniz. Ama adaklarınız var. Bunları da verdiyseniz süper. Evet sevgili oğlaklar, ailesel konularda da bazen aileniz bazı durumlara müdahale etmiş olabilir. Bunlar biraz sizin bu dolunayda şöyle bir strese sokabilir ama bunları siz çözeceksiniz yani kendi içinizde. Bir de böyle ev değiştirebilir ya da kendi tek başınıza bir eve de geçebilirsiniz. Oğlakların böyle bir durumu da var bu dönemde. Böyle bir eve geçme durumunuz da olabilir sevgili oğlaklar. Yani dersiniz yeter artık ben böyle bir yalnız takılmak istiyorum falan. Böyle bunlara girişebilirsiniz yani. Evet, bir hedefiniz var. Hedefinizden şaşmam, şaşmamanız dileğiyle diyorum sevgili oğlaklar. Dağ da çıkmış burada çünkü. Dağ sembolik olarak bir hedefi işaret eder. Evet, bir silah da çıkmış burada. Bir şeyleri duyabilirsiniz birilerinden. Bir dedikodu gelebilir kulağınıza. Haberiniz olsun. Evet sevgili arkadaşlar. Başka da bir şey göremiyorum sevgili oğlaklar. Bu tutulmanın size güzellikler getirmesi dileğiyle diyorum. Şimdi dileğinizi tutun. Benim güzel enerjilerim güzel oğlaklara gitsin şimdiden. Evet arkadaşlar.
İlginç bir hafta ama temiz bir açılımdı bence. Ben öyle düşünüyorum. Ee, doğum haritanız da gayet güzel. Evet, dileğiniz oluyor sevgili oğlaklar. Bakın burada kılıç çıktı, gördünüz mü? Burada bir kılıç var. Bu gücün sembolüdür. Yani bütün ipler elinizde. Ama bazı durumlardan dolayı da böyle e, elinizdeki koz gidebilir. O yüzden bu tutulmada dikkat edeceksiniz bazı şeylere. Bir soru işareti de var sizin birisiyle, yani bu saydığım burçlarla ilgili de olabilir. Kafanızda soru işaretleri var. Bunları çözeceksiniz. Bakın burada fil sembolü çıkmış. Parayla ilgili çok güzel gelişmeleriniz olacak. Bir yerden ekstra paralar gelebilir. Beklediğiniz paralar varsa bunlar gelebilir. Evet, şimdi on birinden sonraki on dört, on beş ve on yedi, hatta on bir ile yirmi arası olan hafta arkadaşlar çok önemli. Bu haftada mutlaka kararlarınızı çok iyi şekilde verin. Çok önemli bir hafta çünkü. Dikkat etmeniz gerekiyor yani. Evet sevgili oğlaklar, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Özelden bana ulaşmak için, danışmanlık ve ilişki koçluğu için bekliyorum sizi özele. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.